Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. ünite konularından birisi olan Zekat kimlere verilir konusunu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Zekat kimlere verilir? 2. Zekat kimlere verilmez? 3. Zekat nasıl verilmelidir? Birinci başlığımız zekat kimlere verilir? Sevgili arkadaşlar, İslam dininde zekat verilecek kimseler Tevbe suresinin 60. ayetiyle belirlenmiştir. İlgili ayette şöyle buyrulur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemas sadakatu lil fukarai vel mesakini vel amiline aleyha vel muellefeti kulubuhum ve fir rikabi vel garimine ve fi sebilillahi ve ibnis sebil feridatan minallah vallahu alimun hakim. Sadakallahul azim. Anlamı, sadakalar yani zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlarla özgürlüğüne kavuşturulacak köleler, borçlular, Allah yolunda olanlar ve yolda kalmış yolcular içindir. Allah pek iyi bilendir, hikmet sahibidir. Tevbe suresi 60. ayet. Sevgili öğrenciler, Tevbe suresinin 60. ayetine göre zekat verilebilecek 8 grup şunlardır. 1. Fakirler. 2. Düşkünler yani miskinler. 3. Borçlular. 4. Zekat toplamakla görevli memurlar. 5. Kalpleri Müslümanlığa ısındırılmak istenenler. 6. Köleler. 7. Allah yolunda çalışanlar. 8. Yolda kalmış parasız yolcular. Sevgili arkadaşlar, bu saydığımız 8 sınıfı şimdi kısa kısa açıklamaya çalışalım. 1. Fakirler. Temel ihtiyaçlarını bile karşılayacak bir gelire sahip olmayan, toplumda maddi durumu bilinmeyecek kadar kendini gizleyen, kıt kanaat geçinen kimselerdir. Kur'an-ı Kerim fakirlerin durumunu anlatırken şu ifadeleri kullanır. Bunlar yeryüzünde dolaşıp geçimlerini sağlama imkanı bulamazlar. Halktan istemekten geri durmaları sebebiyle onların gerçek hallerini bilmeyen kimse onları zengin sanır. Ey Resulüm, sen onları simalarından tanırsın. Onlar yüzsüzlük ederek halktan bir şey istemezler. Bakara Suresi 273. ayet.
Sevgili öğrenciler, fakirler maddi sıkıntılarını kimseye hissettirmezler. Ama bu gibi kimselerin halinin bilinip onlara zekat verilmesi gerekmektedir. Zekat verilmesi gereken ikinci kısım insanlar düşkünler, yani miskinler. Bunlar kimlerdir arkadaşlar? Hiçbir geliri ve malı olmayan, bununla beraber fakirliğini gizlemeyen ve durumunu etrafındakilere duyurarak ihtiyaçlarını gideren insanlardır. Bu tür insanların perişanlığı başkalarına el açmalarıyla ortaya çıkmaktadır. Kur'an-ı Kerim onları tarif ederken yatağı toprak olan miskin tabirini kullanmaktadır. Beled suresi 16. ayette. Yani maddi açıdan fakirden de daha kötü durumdadırlar. Üçüncü grup kimseler borçlular. Zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için borçlanmış, ödeme zorluğu çeken kimselerdir. Borcu düşüldükten sonra nisap miktarı malı kalmayan kimseler bu sınıfa girer. Başkasından malı veya alacağı olup da bunu alması mümkün olmayan kimse de borçlu sayılır. Bu şekilde borcu yüzünden darda bulunan kimseye zekat vermek, borçsuz fakire vermekten daha faziletlidir. İslam alimleri genellikle sadece kendi ihtiyaçları için borçlanıp ödeyemez duruma düşenleri değil, toplum yararına borçlananları da fakir olmasalar bile ayetin kapsamında düşünmüşler ve İslam'daki sosyal dayanışma ruhunu yansıtmaya çalışan fetvalar vermişlerdir. 4. Zekat toplamakla görevli memurlar. Arkadaşlar, eskiden bu işle görevlendirilen memurlar bulunurdu. Bunların maaşları toplanan zekattan verilirdi. Bu çalışan kimse zengin de olsa ona bu fondan ücret verilir. Ancak bu sınıfa yapılacak ödeme topladığı zekatın yarısını aşamaz. 5. Kalpleri Müslümanlığa ısındırılmak istenenler. Sevgili arkadaşlar, bunlar Müslüman olmaya yatkın olan kimselerdir. 6. Köleler. Eskiden savaşlarda esir olanlar belli bir para karşılığı özgürlüklerini geri alırlardı. Bunlara da zekat verilirdi. 7. Allah yolunda çalışanlar, maddi sıkıntı çeken öğrenciler, bilginler ve bu gibi kimselerdir. 8. Yolda kalmış parasız yolcular. Bunlar da parası bitmiş, yolda kalmış kimselerdir. Evlerine dönebilmeleri için bunlara da zekat verilir. Arkadaşlar, zekat vermekle yükümlü olan kimse, zekatı kendisi verebileceği gibi bir başkasını vekil ederek de verdirebilir. Her iki durumda da zekatı verecek kişinin bunun zekat olduğuna niyet etmesi gerekir.
Zekatı yoksullara verirken bunun zekat olduğunu söylemek şart değildir. Zekat bir kişiye verilebileceği gibi birkaç kişi arasında da paylaştırılabilir. Zekat vermeye kardeş, kardeş çocukları, amca, dayı, teyze, hala ve bunların çocukları gibi yakın akrabalardan başlanması daha uygun olur. Sonra komşulara ve diğer Müslümanlara zekat verilir. İkinci başlığımız zekat kimlere verilmez? 1. Bakmakla yükümlü olunan anne, baba, dede ve ninelere. 2. Oğul, oğlun çocukları, kız, kızın çocukları ve bunlardan doğan çocuklara. 3. Eşine. 4. Müslüman olmayanlara. 5. Zengine, yani asli ihtiyaçları dışında nisap miktarı mala sahip olan kişiye. 6. Babası zengin olan ergen olmamış çocuğa zekat verilmez. Üçüncü başlığımız zekat nasıl verilmelidir? Zekatın nelerden ve kimlere verileceği kadar nasıl verileceği de önemlidir. 1. Zekat verirken öncelikle gerçek ihtiyaç sahipleri bulunmalıdır. 2. Eğer mal olarak verilecekse iyi olanından verilmesi gerekir. 3. Zekat verilen kişi hiçbir şekilde incitilip küçük düşürülmemeli, onuru zedelenmemelidir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyurulmaktadır. Öyleyse sakın yetimi ezme, sakın isteyeni azarlama. Duha Suresi 9 ila 10. ayetler. 4. Zekat ibadeti yerine getirilirken bu işin gizli olmasına da özen gösterilmelidir. Bu konuda da Kur'an'da şöyle buyurulmaktadır. Sadakaları yani zekatları açıktan verirseniz ne güzel. Fakat onları gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızdan bir kısmına da kefaret olur. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Bakara Suresi 71. ayet. 5. Zekat veren kimse yerine getirdiği yükümlülükten dolayı gurur ve kibre kapılmamalıdır. 6. Zekat veren kimse alçak gönüllü, anlayışlı ve hoşgörülü olmalıdır. 7. Zekat veren kimse zekatın bir ibadet olduğunu bilmeli, gösterişten uzak olarak sadece Allah rızası için vermelidir. Zekat alan kimse de herhangi bir eziklik duymamalıdır. Bu durumu bir paylaşma, yardımlaşma ve dayanışma olarak değerlendirmelidir. İnsanları incitmeden zekatlarını verenler Kur'an-ı Kerim'de şu sözlerle övülmektedir.
Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden bunları başa kakmayan ve gönül incitmeyenlerin Rableri katında mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Bakara Suresi 262. ayet. Buna karşılık yapılan yardımların başa kakılması Kur'an-ı Kerim'de şu ifadelerle yerilmektedir. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde insanlara gösteriş olsun diye malını harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kakmak ve gönül kırmak suretiyle boşa çıkarmayın. Böylesinin durumu üzerinde biraz toprak bulunan ve maruz kaldığı şiddetli yağmurun kendisini çıplak bıraktığı bir kayanın durumu gibidir. Onlar kazandıklarından hiçbir şey elde edemezler. Bakara Suresi 264. ayet. Sevgili öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.